Herkese merhabalar. Ben Şanlıurfa STEM ve Bilim Merkezi'nden Sevdenur Zorlu. Bu eğitim videomuzda sizlere Mekatronik Lab tarafından geliştirilmiş olan Joy Kart kodlama kitini tanıtacağız. Dilerseniz hemen kutu açılımına başlayalım. Joy Kart kodlama kitimizin şu şekilde bir kutusu mevcut. Şöyle ki hemen bunun açılımını yapalım. Şöyle karşımıza Mekatronik Lab'ın bir kutusu çıkmakta. Şunu şu şekilde açıyoruz. Şöyle karşımıza kutunun içerisinde neler olduğunu hemen bakalım. Şu gördüğünüz kırmızı paketli olan Joy kartımız. Şunlar bizim krokodil kablolarımız. Yani bunlar aslında timsah kablo diye bildiğimiz kablolarımız. 10 adet bulunmaktadır. Şu mini USB kablomuz. Şunlar ise jumper kablolarımız. Ve Mekatronik Lab'ın bize sunmuş olduğu şöyle bir Joy Kart nasıl çalışır, neye yarar adlı bir şöyle bir kitapçığı bulunmakta. Şimdi dilerseniz Joy kartımız ne işe yarar ve üzerinde bulunan, Joy kartın üzerinde bulunan girişler ve pinler ne işe yarar hep birlikte onu öğrenelim. Kutu açılımımızı yaptık. Şimdi kutunun içerisindeki şöyle malzemelerden ne olduğunu anlatmadan önce Joy Kart kodlama kitimizin ne işe yaradığından bahsetmek istiyoruz. Joy Kart kodlama kitimiz bilgisayarda bulunan klavyedeki tuşlar yerine, bazı tuşlar yerine iletken nesneleri kullanabilmemizi sağlayan bir kittir. Örneğin diyelim ki klavyemizdeki yön tuşlarıyla işte bir piyano çalacaksınız. Bu tuşları kullanmak yerine Joy Kart'a bağlayabileceğiniz bir elma, armut, muz ya da bir oyun hamuruyla bu piyanoyu çalabileceksiniz. Yani aslında Joy Kart kodlama kiti bize ne yapıyor? İletken nesneleri dokunmatik yüzey olarak algılıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Bunların hepsini size uygulamalarımızda göstereceğiz. Dilerseniz bu eğlenceli kodlama kitini daha detaylı tanıyalım. Şimdi bu gördüğünüz bizim Joy kartımız. Joy kartımız ne işe yarıyor? Hemen ondan bahsetmek istiyorum.
Şurada gördüğünüz sol, aşağı, yukarı, boşluk ve tık denilen yazılan yerlerde bunlar da krokodil kablo yardımıyla bağlantısını gerçekleştiriyorsunuz. Ve daha sonra diğer krokodil kablonun diğer ucunu da iletken olan maddenize bağlıyorsunuz. Diyelim ki oyun hamuruna ya da bir meyveye. Bu şekilde arasında bir akım gerçekleşiyor ve o yüzeylerin dokunmatik olarak algılanmasını sağlıyor. Bunun yanı sıra şöyle bir micro USB girişi bulunmakta. Bu micro USB girişi sayesinde bilgisayarlarımıza kolaylıkla bağlayabiliyoruz. Daha sonra şurada bir topraklama pini bulunmaktadır. Bu topraklanma pini sayesinde de uygulamalarımızı tamamlayabiliyoruz. Şimdi şöyle krokodil kablolardan bahsetmek istiyorum. Krokodil kablo neye yarıyor? Şimdi şu gördüğünüz kablolara aslında timsah kablo da deniliyor. Bu timsah kablolar peki ne işe yarıyor? Aralarında iletim yolu bulunmayan iki nokta arasında geçici bir süreliğine gerilim ve akım transferi yapıyor aslında krokodil kablolar. Bir taneyi şöyle alalım. Şunları kenara indirelim. Şöyle ucu şu şekilde gördüğünüz gibi. Şunu getirip şöyle Joy kartımıza bağladığımızda diğer krokodil kablonun ucunu da diyelim ki bir oyun hamuruna bağladığımızda bunun ikisinin arasında bir iletkenlik söz konusu oluyor. Ve dokunmatik yüzey olarak algılayabiliyoruz bunu. Yine uygulamalarımızda göstereceğiz size projelerimizde. Bu şekilde ucunu şöyle yaparak bağlantısını takıp kolaylıkla takabiliyorsunuz. Ve her zaman projelerimizde bir timsah kablomuzun ucunu da şöyle GND pinine, yani topraklama pinine bağlamak zorundayız. Diğer ucu da şu şekilde kalıp bunu kendimizle temas ettirebiliriz. Şu gördüğünüz jumper kablolar ile de yine birçok uygulama proje yapabilirsiniz bu kablolar ile. Joy kartımızın şöyle üzerinde pinler bulunmakta. Bu pinlere kolaylıkla girişini sağlayabilirsiniz. Şu gördüğünüz ise micro USB kablomuz, bağlantı kablomuz. Bu micro USB bağlantı kablosuyla bir ucunu Joy kartımıza, diğer ucunu ise bilgisayarımıza bağlayarak arasındaki bağlantıyı gerçekleştirmiş oluyoruz ve projelerimizi rahatlıkla yapmış oluyoruz. Joy kartımızın kutu açılımı bu şekildeydi. Etkinlik videolarımızda daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer eğitim videolarımızda buluşmak üzere, hoşça kalın.